Evet arkadaşlar, Gürcistan'dan hepinize esenlikler diliyorum. Gürcistan, evet, çok güzel bir şehir. Tiflis'teyim arkadaşlar. Size biraz Tiflis'in gece hallerini göstereyim. Evet. Tarih bugün kaç? 28. Evet, 28 Haziran 2022. Tiflis'teyiz. Gezdim, 2 gün dolaştım. Buranın çıkışı Çeçenistan olacak, Rusya. Müslüman din kardeşlerimiz Çeçenlerin yanından geçeceğim. Geçen gün oradaydım zaten. Şöyle kendimi de göstereyim. Allahu lazim, bismillahirrahmanirrahim. Ne biçim? Evet. Yola bakalım. Gece gece, gece gece, dandirinden deridan. Geziyoruz. Gürcistan. Di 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 so. Müziği diyeyim de telif hakkı falan gelmesin ha. Bak karşısı Gürcistan'ın Tiflis şehrinin.
300 metre sonra sola dönün.
300 metre sonra sola döneceğiz. Gidelim. Da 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 daram tam dararara dara daram dam. Dur şu müziği kapatak. Evet.
Sola dönün.
Yazıyor. Yazıyor.
10 kilometre düz devam edin.
Ne yazıyor? Sola mı dönecektik? Vay amısına, kaçırdık mı ya? Neyse.
Rota yeniden oluşturuldu.
Şuradan sağa döneceğiz. Böyle araba kullanınca böyle şeyler de oluyor maalesef.
300 metre sonra sola dönün.
300 metre sonra sola dönelim. Georgia. Georgia. Spindle. Spindle. Ha, neymiş o ya? Enteresan.
Sola dönün.
Karşısı sol mu? Ne sol lan? Sol yok ki. Doğru gideceğiz. Evet, hedef Vladikavkaz ilk olarak. Vladikavkaz'a gideceğiz. Gürcistan'ın taksileri abiciğim. Yazıları çok enteresan ya bunların. Yani ilginç bir yazı şekilleri var. Evet. Araba 80 yapabiliriz. 80, hatta 85 yapalım. Yollar güzel. Rusya gibi değil. Yollar çok güzel. Kaygan, kayış gibi yollar var böyle. Çok güzel. Hiç hendek yok. Ne güzel ya. Bir Rusya'da yollar kötü demek. Karşıdaki şehir var, görüyor musunuz? Tiflis şehri. Tiflis.
Bak karşısı Tiflis. Anasını Tiflis. Demin oradaydım. Havaalanına geldim. Şimdi ise geri dönüyorum Tiflis'e. Oradan da Vladikavkaz'a doğru gideceğim Allah izin verirse. Bu arada Tiflis'e de şöyle bir göstermiş olayım size dedim. Güzel. O zaman 90'layalım o zaman. 90'la gidelim. Biraz hızlanalım. Orada bir kule var. Demin onun yanından geçtim. O kulenin yanından yine geçeceğim bir daha. Aa, Lukoil. Lukoil her yerde var ya. Di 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 dip dip. Di bak böyle bir bina var. Bunların bayraklarıyla süslü. Evet. Tiflis şehri. Güzel şehir. Başkent ama sakin. Moskova gibi değil. Moskova tam bir kaos ya. Kaos abi. 24 saat.
Лимит скорости 80.
24 saat şey meşgul abi. Trafik. Sürekli trafik var. 24 saat. Ama burası çok güzel ya. Sakin başkent ama sakin. Zaten Gürcistan çok büyük bir ülke değil. Çok dağlık. Çok yeşillik alanlar var. O neymiş? Orada bir şeyler yazıyor. Sokar. Sokar çıkarır da yok mu yanında? Sokar var bak. Petrol ofisi. Sokar. Vay. Petrol ofisi. Burada petrol fiyatları ne kadar bilmiyorum ki. Kaç dolar acaba? Gel mi, jel mi? Bunların bir parası var. Para birimi. Cashback. Gidelim bakalım. Merkeze kadar çekelim. Hani bazı İslamcı godoşlar var ya, kafasını evden çıkartamıyor, gezemiyor. İslam barış dini diyorlar ya, geziyoruz işte bak. Gürcistan'a da gelmişiz. Şimdi Rusya'da da, Türkiye'nin dibine kadar geldim yani. Türk restoranında yemek yedim. Burada Gürcistan'da abi dehşetti ya. Dehşetti ya. Bir lahmacun yedim, bir Adana kebap yedim. Allah sizi inandırsın. Yani dehşetti, dehşet, dehşet. O kadar özlemişim ki Türk yemeğini. Rusya'da da var şeyler de. Türk restoranları. Ama buradaki çok güzel. Ya benim girdiğim restoran çok güzeldi ya da. Abi harika yapmış. Çocuk da çok güzeldi, ilgileniyordu böyle. Ne istersen abi falan filan. Şöyle bir ayarla. Bir de şey yaptım. Yolluk yaptırdım kendime. Bir Adana aldım. Ondan sonra 4-5 parça da lahmacun aldım. Yolda giderek yiyeye gideceğim Allahu lazim.
Güzel yani, güzel. Türklerin yemeği gibi yok. Bizim Türk yemekleri bir başka güzel ya. Bir başka. Yurt dışına gidince anlıyorsun Türk yemeklerinin ne kadar güzel olduğunu anca yurt dışına gidince. Gerçekten. Bizim yemek gibisi yok. Zaten yurt dışına çıktığında en çok aradığın Türk yemekleri. O yüzden Türk restoranları yurt dışında çok iş yaparlar. Yani Türkler gider restoran açarlar. Türkler orada şeyini bak burada da güzel bir şey var. Polis var falan ama burada büyük bir stadyum gibi bir şey var. İşte yurt dışına çıktığın zaman bir Türk
Фиксированная камера. Лимит скорости 80.
olarak en çok özlediğin Türk yemeği. Mesela kuru fasulyeymiş falan evde pişirirsin de ama abicim bir Adana yapamazsın değil mi? Bir şiş kebap yapamazsın. Bir lahmacun yapamazsın. Kol böreği yapamazsın. Adamlar yapıyor. Tabii bir de ustalar da burada önemli. Vay yurdum vay. İslamcı godoşlar olmasa Türkiye'miz her zaman cennet. İslamcı zihniyet olmasa Türkiye her zaman cennet. Bizim insanımız da çok güzel ama işte İslam bağnazlı beyinlerine yıkamış insanlar böyle maalesef vahşileştiriyor bu din. Maalesef öyle. Ya görünüyor değil mi kule? Merkeze doğru gidiyoruz. Evet, bir taraftan da gözüm haritada olsun şöyle de kaçırmayayım. Evet. Sakin gece olunca yollar da sakin. Yollar ne kadar böyle şey gibi, yağ gibi akıp gidiyor araba ya. Yağ yağ. İşte insan özlüyor böyle yolları. Türkiye'de olsun, bir yerde olsun. Eskiden bizim yollar da kötü. AKP'nin en iyi yaptığı şey o oldu işte, yol.
Контроль светофора.
Türkiye'yi soydular ama iyi yollar yaptılar.
Лимит скорости 70.
Evet. İleriden sol yapacağız. Şuradan soldan gidelim. Biraz çekeyim mi şöyle?
Контроль светофора. Лимит скорости 70.
Tamam kardeşim, tamam. Döneceğiz ileriden, döneceğiz. Zaten 60'la gidiyoruz. Biz hız limit 60. Ha, tamam, sağa döneriz. Sıkıntı yok. Döneriz. Onu da döneriz. Televizyon kulesine varmadan döneceğiz. Yolumuz uzun. Birkaç gün araba kullanacağım.
Rusya'da eve varmak için. Gürcistan'a kadar geldik. İşimizi hallettik. Döneceğiz. Evet, dönelim şöyle. Dön baba dön dön dön. Rap. Rap diyor rap tap zap diyor zap zap rap rap. Alavere dalavere rap rap. Dön bakayım. O kuleye acaba geçecek miyiz acaba? Buradan geç, üçüncü geçişim bu yoldan da unuttum, o kulenin yanından geçtik miydi geçmedik mi? Şimdi kırmızı.
Лимит скорости 60.
Tamam canım benim. Abo, kurban olayım. Kim bu vatandaş acaba? Güreşçi falan mı? Yazıyordur bir şeyler de. Bakayım ne yazıyor? Evet, Gürcistan dilini bilenler okusun abi. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Biraz gidek. Neyse ben kapatayım gençler, yeter bu kadar. Gece gece fazla bir şey anlamazsınız da. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Esen kalın. Haydi payyakalye.